Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, emri bil maruf, nahi anil münker. Yani iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Bu vasıf bir Müslümanda bulunması gereken en önemli vasıftır. Çünkü Müslüman bu vasıfla ümmetin en hayırlılardan olma hasletini kazanacak ve kurtuluşa erenlerden olacaktır. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Kuntum hayra ummetin uhricet linnas te'murune bil ma'ruf ve tenhevne anil munkar ve tu'minune billah. Sizler insanlar arasından çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. Çünkü iyiliği emreder, kötülükten sakınırız ve Allah'a da iman edersiniz. Yine Rabbimiz salih kullarının özelliklerini sayarken şöyle buyuruyor. Yu'minune billahi vel yevmil ahir. Onlar ki Allah'a ve ahiret gününe iman ederler. Ve ye'murune bil ma'rufi ve yenhevne anil munkar. İyiliği emreder, kötülükten sakındırırlar. Ve yusari'une fil hayrat ve hayır işlerinde yarışırlar. Emri bil maruf, nehy görevinin ne şekilde uygulanması gerektiğini Peygamber Efendimiz bizlere şöyle bildiriyor. Sizden biriniz bir kötülük gördüğü zaman onu eliyle değiştirsin. Buna gücü yetmezse diliyle anlatsın. Buna da gücü yetmezse kalbiyle buğz etsin ki o da imanın en zayıf derecesidir. Değerli kardeşlerim, iyiliği emretme, kötülükten sakındırma şeklinde ifade ettiğimiz emri bil maruf, nehy anil münker görevi fert, aile ve toplumun güven ve huzuru için hayati bir önem arz etmektedir. Hoşgörü adına toplumdaki kötülüklere müdahale etmemek, duymazlık yapmak, neme lazımcılık yapmak toplumun ifsadına sebep olur. Toplum ifsat olduğu zaman da iyilerimiz ve kötülerimiz hepimiz beraber yok oluruz. Değerli kardeşlerim, unutmayalım ki hepimiz aynı geminin yolcularıyız. Hepimiz aynı gemide yolculuk yapmaktayız. Gemide kendini bilmez birisi gemiyi delmeye çalışırsa, gemidekiler olarak eğer bizler ona engel olmazsak hepimiz batar, hepimiz yok oluruz. Rabbim iyiliği emreden, kötülükten sakındıran kullarından bizleri eylesin.